Hoş geldiniz. Karşımda AMAZFIT Balance 2 var ve bu saatte ekran zaman aşımı süresini nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Yani cihazınızı kullanmayı bıraktıktan sonra ekranın ne kadar hızlı kapandığını ayarlayacağız. Öncelikle saatinizin ekranını uyandırmanız gerekecek ve bunu herhangi bir düğmeye basarak yapabilirsiniz. Ekranı uyandırdıktan sonra mevcut saat kadranını ana ekranı göreceksiniz ve bunu gördükten sonra menüyü açmak için alt düğmeye basabilirsiniz. Şimdi menüde gezin, ayarlar simgesini arayın ve bulduktan sonra üzerine dokunarak ayarlara girin. Ayarlar bölümünde ekran adlı seçeneği arayın. Bunu bulduktan sonra tabii ki seçin ve burada ekran açık süresi seçeneğini arayın, ardından üzerine dokunun. Ve sürelerin listesi var. 5 saniye, 8 saniye, 15 saniye, 20 saniye, 25 ve 30 saniyemiz var. Herhangi bir nedenden dolayı 5'ten 8'e atlıyoruz ve sonra 15, 20, 25 ve 30. Yani her 5 saniyede bir atlıyoruz ve sonra şunu görüyoruz. Bu garip ama gerçek bu. Yani istediğiniz süreyi bulun. Örneğin diyelim ki 15 saniye, ardından üzerine dokunarak seçebilirsiniz. Ve seçtikten sonra alt düğmeye ya da sanırım üst düğmeye basabilirsiniz. Hayır, üst düğme ileri gidiyor. Yani saat yüzüne ulaşana kadar birkaç kez alt düğmeye basın. Yani ekran zaman aşımı süresini 15 saniyeye ayarladım ve kapanmasını bekleyebiliriz. Tabii ki 15 saniye sürecek. Yani oldukça yakında olmalı. Sanırım tam şimdi. Hayır, biraz daha uzun sürdü ama işte oldu. Bu şekilde bu saatte ekran zaman aşımı süresini değiştiriyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.